Bu sözler canımdan çok sevdiğim, çok değer verdiğim, onunla hayatı sevdiğim, göz bebeğim olan bir tane buketime gelsin. Ne zor bir yaşantım oldu, ne de çok kolay yaşadım. Bu hayatta ne bu kadar sevdim birini, ne de ağladım onun için. Bunlar şimdi sadece senin için oluyor bir tanem. Seviyorum seni. Aşık oldum sana. Deli oluyor kalbim. Sen yanımda olmayınca. Seninle mutlu oluyorum. Kalbim seninle atıyor. Sevgi üretiyorum. Yanında sana sunuyorum bir tanem. Tüm sözlerimi sevenler için yazdım. Tüm şarkılarımı senin için yazdım. Ve tüm şiirlerimi sadece senin için yazacağım. Senin için her şeyi yapacağım bir tanem. Sen benim zor olan sevdamsın. Sen benim gerçek olan dünyamsın. Sen benim biricik aşkımsın. Seninle dünyam dönecek bundan sonra. Seninle nefes alacağım. Seninle seveceğim hayatı bir tanem. Sana okumak istediklerimin yalnızca yüzde birini okuyorum. Gerçekten seni seviyorum bir tanem. Seni sevdiğimi ne kadar okusam da sığmaz buralara. Artık yaşamak istiyorum. Nefes almak istiyorum. Haydi tut elimden. Çek beni hayattan. Haydi tut kalbimi. Yaz kalbimi. Bekliyorum ve inan seni çok seviyorum. Benim sevgim ikimizin boyunu geçecek kadar büyük bir tane. Gereksiz sevgileri görmek istemiyorum hayatımda. Doğru zamanda doğru insanı istiyorum hayatımda. O da sensin. Bunu unutma. Seviyorum seni her durumda. Olumsuz düşünceleri sildim artık beynimden. Seninle ilgili düşünceler kuruyorum kalbimde. Seviyorum seni en derinden. Duygularımla besliyorum. Adını kalbimde sevgilim. Kalbimi söksen de ismini silemezsin üstünden. Seni yazdım, kimse silemez yerinden. Seviyorum seni, kimse susturamaz adını. Kalbimden değil, dilimden de alamaz. Sevenler her zaman dert çekecekse bırak derdim, sen ol razıyım. Sevenler çeker bu derdi, senin için çekerim dünyanın kahrını bir tane. Bütün hayatın güzelliklerini sana, seni de kalbime yazıyorum. Bunu unutma. Terk edilmeyen bir duygusun içimde, eskimeyen sevgisin kalbimde. Sen benimsin her halinle, seviyorum seni delice. Her zaman adın dilimde, resmine bakıp çekerim sigaramı içten içe. Seni düşündüğümde kendime geliyorum sessizce. Seviyorum seni dedikçe hayata bağlıyorum kendimi.
Sadece seni seviyorum bu hayatta. Amacım kalmasa da seninle yaşıyorum. Bunu unutma. İlk defa sevgiyi yaşıyor kalbim. İlk defa sevenler dünyasında yürüyorum. Seninle ben bu dünyayı çok sevdim. Sakın bırakma beni. Sevenlerin dünyasında umutlarımla çiziyorum. Güzel yüzünü, adını kalbime yazdım. Sevenler kıskansın bizi. Ben senin için geldim bu dünyaya. Hani her gece susar ya sokaklar, hani elektrikler gidince sensizlik başlar yaşadığın yerde. İşte ben seni öyle seviyorum. Kendi dünyamın içinde gizliyorum sevgimi. Sevenler mutlu olsun istiyorum hep. Çünkü ben de seviyorum. Sevenler ağlamasın istiyorum. Ama ben hep ağlıyorum ve seni seviyorum. Durmaz kalbim, atar delice. Seni seviyor bu gönül. Susturamaz hiç kimse. Seni benden alamaz ölümden başka hiç kimse. Acısıyla tatlısıyla seni yaşıyorum. Ufacık hayatımda seni seviyorum. Senden vazgeçemiyorum bebeğim. Hatalı hatasız yaşıyoruz aşkımızı. Delice sevenler anlar halimi. Duramıyorum yerimde. Seviyorum seni, düşünüyorum her gece. Çok tatlı bakıyorsun bana. Alamıyorum gözlerimi senden. Alamıyorum kalbimi sevginden. Seni seviyorum bebeğim. Sen benim tiryakimsin. Tiryaki olmuş bu kalp sana. Senden başkası susturamaz içimdeki asi aşkı. Ne olur anla, sevenler görüyor halimi. Sen de gör, seviyorum seni. Ağlayacaksam yanımda ol isterim. Güleceksem yanımda ol isterim. Her zaman yanımda olmanı istiyorum aslında. Sadece benim ol. Sadece adım kalbimde yazsın. Seviyorum seni bir tanem. Yıldızları izliyorum her gece. Senin gibi parlak. Yıldızlar da büyülüyor beni gecenin sesinde. Sana şiirler besteliyorum yıldızlara bakarak. Seni seviyorum yıldız gözlüm. Ben kural tanımam aşkta. Seviyorsam ölümüne giderim. Ben kural tanımıyorum kalbimde. Sevdim seni. Adını yazdım kalbime. Kimse silecek kadar cesur olamaz. Kimseyi de kalbime yaklaştıracak kadar aciz olmam. Bu kalp bir senin, sende atar bebeğim. Ben seni tanıyıp sevmişim. Başka aşkı neyleyim? Ben senin için yeniden ayaklarımın üstünde durmuşum. Senden başkasını sever miyim bir tanem? Sever miyim?